Evet çocuklar merhaba. Bugün sizinle hareketli bir resim yapacağız. Uzaya gitmeye ne dersiniz? Evet, yapacağımız faaliyet için gerekli olan malzemeler kağıt, makas, bir dondurma çubuğu, yapıştırıcı ve boya. Evet, öncelikle kağıdımızı şöyle ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra kağıdımın üzerine şöyle bir yarım daire gibi, hatta tam bir e, yarım daire de değil, şöyle bir çizim yapıyorum. Yapmış olduğum o çizimi kağıdımı henüz hiç açmadan kesiyorum. Evet. Şimdi kağıdımı açıyorum. Açtıktan sonra, hatta bunun tersini kullansam daha iyi, oradaki çizim olmayacak. Açtıktan sonra şu e, kesmiş olduğum yarım daireyi şöyle aşağı doğru hafiften biraz daha yuvarlayabilirim. Bunu bir aya dönüştüreceğim çocuklar. Şöyle uzayda bir ay gibi düşünün. Evet, ayımı ben gümüş rengi boyam var. Griye boyayabilirsiniz, beyaza boyayabilirsiniz, üzerine siyah boyayabilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şöyle ki bunun üstüne biraz siyahtan mesela yuvarlaklar yapacağım hafif hafif. Daha çok aya benzemesini istiyorum. Evet, büyüklü küçük yaparsak ayda biliyorsunuz büyük küçük e, daireler var. Sonra e, gökyüzümü yapacağım. Uzay olacağı için gökyüzümde lacivert yapmak istiyorum. Ama çocuklar bakın, bu bir uzay resmi e, diye girdim. Ama uzay yapmak zorunda olmadığınızı yeniden hatırlatmak istiyorum. Yapacağımız teknikte çubuğu kullanarak ne yaptığımızı öncelikle görmenizi istiyorum. Sonrasında neler oluşturabileceğinizi siz de anlayacaksınız. Şöyle, evet, ayın etrafını maviye boyayacağım. Yani öncelikle yapacağınız re- resme karar vermeniz gerekiyor. Ben bir ay yaptım. Siz bir e, yol yapabilirsiniz, bir orman yapabilirsiniz ya da kendi evinizi yapabilirsiniz. Yalnızca burada dediğim gibi tekniği görmenizi istiyorum. Çubukla resmimizi nasıl canlandırabildiğimizi, hareket eden bir resim haline nasıl getirdiğimizi görmenizi istiyorum.
Evet. Şimdi şöyle boyadım. Evet, biraz hızlı boyuyorum. Hepinizin e, rahatlıkla görebilmesi için. Şöyle ufak yıldızlar yapacağım buraya. Yıldızlarımı artılarla. Siz kendi istediğiniz, isterseniz nokta şeklinde artı yıldızlar yapabilirsiniz. Eğer bir ay resmi yapmak istiyorsanız. Bu e, size kalmış. Ben yıldız yapmayı biliyorum öğretmenim diyorsanız kendi bildiğiniz yıldızı yapabilirsiniz. Ben şöyle artılardan, çarpılardan bir yıldız yaptım. Evet, benim uzay resmim şimdilik hazır gibi. Hatta böyle uzaktan, nasıl diyeyim, birazcık güneşi de görelim mi? Şurada da güneş varmış mesela. Bize el sallıyor güneşçik. Evet. Minnak bir güneş daha uzaktan görünüyor. Ama ışıl ışıl parlıyor. Evet. Şimdi başka bir kağıt parçası. Şöyle benim için şu kadar bir parça yeterli olacak. Evet. Şuraya bir uzaylı yapacağım. Evet. Bu uzaylı kıyafetlerini giymiş ve o kadar kalın kıyafetleri varmış ki zor hareket ediyormuş. Şöyle hemen. Oo. Evet, şurada böyle elleri. Burada borusu varmış gibi gibi. Şurada tüpü. Evet, benim uzaylım burada. Şöyle yüzünü sadece ten rengine boyayacağım. Biliyorsunuz ki uzaylı kıyafetleri yine beyaz olur genelde. Ama isterseniz siz renkli de yapabilirsiniz. Evet, bir tane de roket yapmak istiyorum. Bu da benim ah, roketim olsun. Tamam. Roketinizi de yine istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Evet, benim roketim ateş almış gidiyor. Hareket halinde olacak. O yüzden alt kısmını şöyle ateşini de yapmak istiyorum. Evet, böyle hafif de kırmızılıklar koyarak biraz da sarı ateş almış giden bir roket yaptım.
Şimdi bu yaptığım parçaları ikisini de isterseniz kesebilirsiniz. Birisini de şöyle insanımı da kesebilirim. Roketinizi de kesebilirsiniz, insanınızı da. Ben şimdilik size sadece insanımı keserek göstermek istiyorum. Şöyle. Bu tabi dilbastı olabilir ya da mesela daha önceden kullanmış olduğum bir dondurma çubuğu bu. Yıkayıp e, kurutup şimdi onu kullanıyorum. Tabi artık malzeme kullanmak biliyorsunuz önemli. Evet. Şimdi yapacağımız çalışmada evet benim adamım uzaya çıktı. Ve bakın uzayda hareket edebiliyor. Çalışmam bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.